Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve sizden yeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Adı Cry Of Fear. Çok korkunç bir oyun. Medium'da mı oynasam Ace'de mi? Ace'de oynasam e, sanırım sorun olmaz diyeceğim. Evet, Ace'de oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun ım, amacı bir geç abi buralar, geç geç. O zaman bir şey anlatmıyorum oyun hakkında. Arkadaşlar ben size hikayeyi anlatayım. Bize araba çarpıyor arkadaşlar. Biz de deliriyoruz. Öyle bir şey. Ben bildiğim bu kadar. De sanırım internette okuduğum şey buydu. Ümit. Eğer konuşacaksın başka odaya git. Arkadaşlar bu e, seri başlatmamın sebebi korku oyunu hiç çekmedim. Korku oyunu. İlk korku oyunu zaten Nox Tomorrow oldu. Bunu çektik. Ee, ama onu da bayağı korkmadım. Daha hiç korkmadım. Efekt korkusu. Bu kadar ses gerekiyor bize. Tamam. Ne çıkacak? Anam. Allah. Lan masayı kıracağım. Girmiyor. Gir. Oo, kendim var. Çek. Kamera niye verdiniz dedim abi. Hem de bura ne? Ben hemen daldım yani oyuna. Canavar çıkacak. Canavar canavar. Allah senin. Allah. Of. Uf. Uf neydi abi neydi ya neydi neydi neydi. Çok korkunç abi. Lan ben senin. Geç. Oha bıçak verdi. O telefon. Anam ya. Aa bunun bir... Aa, Quick Select. Tamam. Oha. İkili tutabiliyoruz. Oo, yuh be. İyiymiş tamam. Tap. Tapta eşyalarımız var evet. Biliyordum.
Testere sıkarsa sen.
Oo bak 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 bak.
Testere sıkarsa bittin.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Çünkü
Hı, kilitli bir tane şey. Bir daha kod, kod bulacağız abi. Kilidin kodunu bulacağız.
O zaman da canavarlarla dövüşeceğiz değil mi?
Ee,
Öyle. Allah abi kaç kaç kaç. Of abi o neydi? Parkur mu yapacağım ben? Anam. Yok o zaman bu taraftan. Ama orada bir yol yok ki.
Sonra da buradan geç.
Kıracağız sandım. Ha tamam, kapı var.
Sonra da buradan geçmeye çalışacaksak sesleri geç gelecek.
Şurası.
Ulan kız kız.
Bilmiyorum ki. Bu ışık veriyor mu acaba? Aynen ışık veriyor. İnşallah pil yoktur çünkü şurada pil gözüküyor da. <clears throat> Pil çıkma lütfen. Abi Ümit başka odaya gider misin? Ne çalıyor ya?
Biliyorum.
Dedim ama. Ah kod. Bu değil, bu değil. Letter of kırk beş. Yine bir not. T B D elli dört.
O
Tamam.
O O
Ümit başka odaya git. Abi Cadılar Bayramı'nda mısınız? Kes lan. Biz kutlamıyoruz lan. Teslim ol oğlum. Kapı niye aralık? Az önce aralık değil sanırım. Evet aralık. Uf, tırstım burada. Oha kaç tane sigara var orada ya? Gazete. Leather. Kan neydi ya? Vallahi diyorum. Aynen notlar işlemiş bu. Leather of beş. Leather of beş. Leather of kırk beş. The Beatles elli dört. iki üç sekiz sekiz. Oo bak abi iki üç sekiz sekiz. <clears throat> Seninle uğraşamam. Bıçağımla deşerim seni. <clears throat> Nereye gitti? Arabanın arkasına saklandı. Yok lan. Orada kapı mı vardı ki? Ha varmış evet. iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz.
Bir şey yok şuradan. iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz. Arkadaşlar burada Steam'de bedava bu oyun. <clears throat> iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz. Hem yirmi bölüm sürer bunun oynayışı da. Kesmeden yirmi bölüm sürer. iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz iki üç sekiz sekiz. üç yapalım bunu. Yaptım. Ah, çok kötüydü. Kırmadık aynen. Quick slot biz öğrenmiştik. Save mi vereceksin abi? Yürüyor ama. O şeyde gördüğümüz adam. Şakası yok.
What the?
What the? Ne? Sola ya da sağ. Right, nerede? Abi. Abi şimdi çok mage, mage olayları yaşanıyor. Çok korkunç. Geç. Çok kötü abi ya. Ability to record my talks. Ne onlar ne ya? Ben save etmedim ki daha. Daha oyuna ilk başladım ha. Allah. Kim lan o? Anam. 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 Anam öldüm. What the hell was he?
I, I gotta call the police.
Ay göstermiş tipi ya. Polisi arayayım.
Damn it. No signal.
Sin sinyal yokmuş. Kontrol etmiş ya da sinyal yok. Bunu da üç alalım bakalım. Ne? Şırınga. Gidip save etsem olmaz mı? Korktum da.
Arkadaşlar oyun iki bin on ikide yapıma başlamış. on üçte bitmiş. Asla iki bin on beşte oynuyorum bunu. Abi öl. Öl. Ezdi bile zormuş lan. Çık işte, çık çık çık. Save et be. Gözlerim yaşardı ya. İçeriden de mi geliyorlar? Of, şimdi. Allah! Bunu format faktör ile nasıl küçültebilirim boyutunu acaba? Bayağı uzun oldu ama. Ah! Arkadaşlar Skyrim de çekeceğim. Yani o, bu seri devam edecek arkadaşlar. <clears throat> Bir de Battle nokta net devam edecek. Benim koş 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 koş. Orası mı açıldı? Evet, benim düşündüğüm gibi. <clears throat> Oldu. Save olsaydı. Help me please help. They are coming inside the apartments. Oğlum ne yazmışsınız ya? Bakın. Help me please help. Are inside the apartment. Sorry. Arkadaşlar ben bu bölümü burada bitireyim. Ee, daha çok bu oyun gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi bu bölüm bitti. Ana. Oha bak. Oyunun bug'ını buldum. Arkadaşlar tamam. Bay bay.